Umarız iyi olur.
Lookman bugün ilk on birde.
Evet.
Yani onunla ilgili dün aslında konuşmuştuk ama Galatasaray'ın geçen sezon evet e, temasını kurdu ama bitiremediği transferlerden birisiydi. O zaman çok fazla temas kuran kulüp vardı. Ve İngiltere'den Tottenham'ın bir teması vardı mesela Lookman'la ilgili. Inter'i dün bahsetmiştik. Inter'in iyi bir teklif vardı.
Ee, Bu kadar erken dönmesini bekliyor muydun?
Ya, Lookman çok kolay kolay kaybedecek bir oyuncu değil. Çünkü kaybetmek isteselerdi büyük ihtimalle geçen sezon Inter'e satmışlardı kırk beş milyon euroya. Elbette kar amacıyla bu arada Lookman'a yaklaşıyor Atalanta. Yani yoksa kalsın uzun süre bize performans versin diye bir durum değil. İyi bir parayı satacaklar belli ama burada Galatasaray'ın ilgisi e, ne durumda ilerler? Orta alanda bir isim vardı. Onyedika diye bir oyuncuları var. Kulüp Brugge'de oynuyor. E, o da çok iyi bir oyuncu ve Galatasaray'ın geçen sezon yakından takip ettiği ama teklif yapmadığı oyunculardan birisiydi. Belki o konuda bir şeyler olabilir.